Efendim Seyyid Ali Nasir zaman la yebka minel iman. Onların imanları illa ismun. Ve minel Kur'an, Kur'an illa harfun. Ve minel İslam, onların İslamları, Müslümanlıkları illa resmun. Resim. Peki nasıl bir yapıları var? Himmetuhum, bütün dertleri butunuhum, mide ve dinuhum, dinleri efendim para. Dinleri para olmuş. Ya senin efendim ticaret yaptığını söylüyorsun. Burada cumaya gitmiyorsun. Namazı terk ediyorsun. Haram kazanıyorsun. Kadın erkek karışık çalıyor. Tamam da ticaret yapmayalım mı? Ya Allah aşkına sen parayı birinci sıraya almışsın. Haramı üstünü çiziyorsun. Cuma'nın üstünü çiziyorsun. Namazın üstünü çiziyorsun. Kadın erkek karıştırıyorsun. Üstünü çiziyorsun. Bütün haramları işliyorsun para için. Allah için. Ha? Allah için, Allah için. Ne, nasıl bir şey o? Adam nasıl bir şey diyor yani? Anlayamıyor. Allah için. Ve kıbletuhum nisauhum. Bütün döndüğü şey, baktığı şey kadın. Burası beni meşgul etti. Ne olabilir diye. Öyle ya. 6'dan sonra millet, internet, televizyon, bilmem neler. 6, 7, 8, 9, 10, 5 saat, 6 saat. Nereye dönüyor? Film dediğin şey ne var orada? Ağaç mı var? Belgesel mi seyrediyor bu millet? Artık bazı şeyleri, gerçekleri konuşalım. Haramlar batırır, batırır. Lağım kuyusuna benzer. Lağım suyuyla duş alınmaz. Bana kızmayın. Haramdan Allah'ın huzuruna gidilmez. Haramlar siyah noktaya benzer. Şurada bembeyaz bir duvar. Bembeyaz duvara siyah nokta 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 kella bel ran ala kulubihim. O kalpler ran kelimesi simsiyah oldu. Artık daha Allah'ın nuru oraya parlamaz. Sakın namahreme bakma, göz atma. Budur redde sebep, gafletle yatma diyor büyük üstadlarımız. Harama bakarsın, haramla meşgul ola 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 bembeyaz kalbin hatemallahu ala kulubihim. Allah kalpleri mühürlerim diyor. Niye? Bütün dünyaya gelen insanları, dünyaya Allah insanı 0 kilometre ambalajlı bir arabaya benzetiyorum. 0 kilometre. Bakıyorsun kaç kilometre?